Apple mı, Nvidia mı? Altın mı, gümüş mü? Tüpraş mı, Doğaç mı? Yoksa hepsini bırak kardeşim, ev al, arsa al, evi kiraya verirsin, arsan değerlenir, keyfine bakma. Belki de daha farklı yatırım düşünceleri. Bunların hepsi göz alıcı kazançlar, göz alıcı fırsatlar doğurabilir. Ama şöyle bir soru da var. Hangisi gerçekten sana göre? Hepimizin derdi aslında para kazanmak. Bir şekilde yatırım yapıp gelirimize, emekliliğimize, hayallerimize biraz daha yaklaşabilmek, hayat kalitemizi arttırabilmek ya da finansal özgürlüğümüzü ilan etmek. Kimilerimiz bunun için aşırı riske giriyor, kimilerimiz aşırı korumacı davranıyor, kimilerimiz de aşırı korkak oluyor. Hep kötüyü düşünüyor. Ama aslında aşırı riske giren de, aşırı korkak olan da, aşırı korumacı olan da çoğu zaman kaybediyor ve büyük fırsatları kaçırabiliyor. Bunun nedeni aslında bilinçsizce yapılan yatırımlar. Bilinçsizce yapılan her yatırım kaybetmeye bir adım daha yaklaşmaktır. Bugün bana göre yatırım yaparken para kaybetmenize engel olacak çok önemli stratejilerle karşınızda olmaya çalışacağım. Aslında sadece bana göre değil, büyük yatırımcılar da böyle düşünüyor. Videonun ileriki bölümlerinde bunu anlayacaksınız. Gelin hep birlikte bu zorlu dünyada, bu zorlu finans ve yatırım dünyasında nasıl kazanan olabileceğimizi irdelemeye çalışalım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk maddemiz. Piyasalar her zaman bir döngü içerisindedir. Hep bir döngü vardır. Tarih tekerrürden ibarettir. Ne derseniz deyin ismine. Bizlerin birer yatırımcı olarak zamanı anlaması çok önemlidir. Piyasalarda zaman zaman şaşalı günler, zaman zaman krizler olabilir. Ama aslında bunların hepsi döngüsel bir hareket içerisindedir. İşte buradaki kritik şey bizim bu döngüleri fark ederek piyasadaki fırsatları veya riskleri doğru analiz etmeyi öğrenmemiz gerektiğidir. Örnek 2008 finansal krizi, 2019-2020 pandemi zamanı. Hadi 2008 finansal krizini ele alalım. Bu kriz neden oluştu? Aşırı riskli krediler ve borçluluk yüzünden oluştu. Yani ortada balonlar oluştu. Sonrasında ne oldu peki? Piyasa toparlandı. 2020 çok kötü bir dönem geçirdik. Pandemi oldu. Tüm dünyada her yer kapandı. Evlerimize tıkıldık kaldık. Borsa nerelere düştü? Tüpraş'ın fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 65 liralara düştü. Sonrasında ne oldu? Piyasa yine kendini toparladı. Ondan sonra Tüpraş 65 liralardan 600 küsür liralara çıktı arkadaşlar. Daha sonra %600 bedelsiz verdi. Yine 60 lira 70 lira rakamlara düştü. Sonra 8 ay içinde tekrar 200 liraya çıktı. Bakın döngüye bakın. Tamamen döngü. Piyasa her zaman yolunu buluyor. Piyasa her zaman bir döngüden ibaret. Bunu benim beynime kazıyan da Warren Buffett olmuştur. Onun sözüyle bu maddeye geçmek istiyorum. Bir yatırımcı olarak zamanı çok iyi anlamalısınız. Çünkü piyasalar her zaman bir döngü içerisindedir. Geçelim ikinci maddeye. Sürü psikolojisi. Piyasalarda çoğu zaman kalabalıkların duygusal tepkileri aşırı alım veya aşırı satım hareketlerine yol açar. Biz buna genellikle topluluk psikolojisi deriz. Ben sürü psikolojisi diyorum. Örnek 2000'lerin başında teknoloji balonunun patlaması. Aşırı değerlenmiş şirketler teker teker çökmeye başlamıştı. Bilenler bilir. İkinci bir örnek. Bitcoin'in ilk piyasaya çıktığı zamanları hatırlayın. Arkadaşım aldı, ben de almalıyım mantığı vardı resmen. O zaman için değerinden çok daha fazlasına Bitcoin alan oldu. Ya da herkesin sırf Instagram'da çok fazla önüne çıktığı için avokado tostuna yönelmesi gibi düşünün.
Avokado tostu nedir arkadaşlar? İnsanlar bunun için harcama yapıp video çekmeye başladılar. Sizce bu sürü psikolojisi değil de ne? Bakın yine çok sevdiğim bir söz. John Templeton olması lazım bu sözü söyleyen. Büyük fırsatlar genellikle korkuyla gelir diyor. Ne güzel ve anlamlı bir söz değil mi? Büyük fırsatlar genellikle korkuyla gelir. Gelelim üçüncü maddeye. Ne ödediğiniz kadar ne aldığınız da çok önemlidir. Diyelim ki canınız pizza yemek istedi. İki tane pizzacı biliyorsunuz. Bir tanesinde pizza 50 lira, bir tanesinde 100 lira. Siz gittiniz 50 liralık pizzayı yediniz ve aslında o pizzanın 50 lira bile etmeyeceğini anladınız. Ertesi gün 100 liralık pizzayı yediniz. Evet, işte bu pizza gerçekten pizza gibi pizza dediniz. İşte şirketlere de böyle bakmamız lazım. Şirket fiyatlarına da hisselere de böyle bakmamız lazım. Bir şirkete ucuz derken onun içine bakmamız lazım. Onun içeriğine bakmamız lazım. Ucuz demek çok basit. Pahalı demek de çok basit. Bir yatırım yaparken sadece kazancınızı düşünmemeniz gerekir. Evet, ne kadar ödediğiniz önemlidir ama pizza örneğindeki gibi düşünün. İçinin de boş olmaması gerekir. Yoksa ucuz şirket çok arkadaşlar. Ama içi dolu şirketleri öyle size ucuza kaptırmazlar kolay kolay. Burada da Benjamin Graham'ın bir sözü aklıma geliyor hemen. Yatırım yaparken fiyat kaliteyi belirler der Benjamin Graham. Geçelim dördüncü maddeye. Piyasaları anlamak ya da anlamamak ya da anlayamamak. Piyasaları tıpkı bir arkadaş grubu düşünün. Bunun dinamikleri gibi düşünün. Herkesin ruh haline göre aynı kararları aynı zamanda aynı şekilde alamayabilirsiniz değil mi? Herkesin ruh hali aynı olmayabilir. Mesela bu grupta birçoğunuzun morali bozuksa dışarı çıksanız dahi keyif almayacağınız aşikardır. O kadar da eğlenceli bir dışarı çıkış olmayacağı aşikardır. İşte piyasaları anlamak ya da anlamamak da tıpkı bunun gibidir. Ekonomik göstergeleri takip etmezseniz, makroekonomiyi, mikroekonomiyi, ülke ekonomisini yakından takip etmezseniz, kısacası piyasaları takip etmezseniz sizin de moraliniz genelde bozuk olacaktır. Piyasanın ruh halini çok iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Burada da Peter Lynch'in bir sözünden bahsetmek istiyorum. Piyasaları anlamak yatırımın temelidir diyor kendisi. Piyasalar derken çok büyük bir şeyden bahsediyoruz. Makroekonomi, mikroekonomi, şirketlerin durumları, finansalları, faaliyet raporları, bu ve bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Örnek, ekonomik olarak enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz. Borsa nasıl etkilenir? Dolar nasıl etkilenir? Hisseler bundan nasıl etkilenir? İşte bunları adınız soyadınız gibi bilmeniz gerekiyor. Piyasayı anlamanız gerekiyor. Sırada ne var? Yatırım piyasaları öğrenmez. Piyasalar kin tutan insanlar gibidir arkadaşlar. Hataları asla unutmazlar. İstatistikler bize göstermiş ki herhangi bir kriz sonrası hata yapan insanlar hala aynı hataları yapmaya devam ediyormuş. Düşünsenize şunun gibi bir şey. Bir insan birini aldatıyor, ondan sonra ben pişman oldum, değiştim diyor. O insana nasıl güvenebiliriz? Hep aklımızda bir soru işareti olmaz mı? Olur değil mi? Piyasalar kişisel hataları ve öğrenilmiş dersleri asla unutmaz. Hangi stratejiler çalıştı? Hangileri etki etmedi? Tüm bunlar aslında piyasanın içinde saklıdır. Örneğin birkaç krizden bahsettim bir an önce. Balon patladı dedim. İşte o patlamalar sonrası bile istatistikler bize göstermiş ki yatırımcılar tekrar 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 aynı hataları yapmış. Ama piyasalar bunu unutmaz. Bu maddeyi de Charlie Munger'in çok güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Öğrenmek çok acı olabilir ama asla pahalı olmamalı. Geçelim 6. maddeye. Sihirli iki kelime. Ben de bu kelimeleri çok seviyorum. Bileşik getiri.
Bileşik getiri küçücük bir fidan ya da küçücük bir tohum gibidir. Başlangıçta küçücük olan bu şey siz onu suladıkça devasa bir ağaca, devasa bir çiçeğe dönüşebilir. Bileşik getiri ile ilgili zaten kanalda bir video çekmiştim. İsteyenler onu da izleyebilir. Bileşik getirinin mantığını anlamak isteyenler. Bileşik getiri paranın sizin için para kazanmasıdır arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Paranızın sizin için para kazanmasıdır. Ve bu getiri yatırım dünyasının en kuvvetli getirilerinden biri olarak kabul edilir. Koskoca Einstein boşuna dememiş değil mi? Bileşik getiri dünyanın 8. harikasıdır diye. Hadi buraya bir de Buffett ekleyelim. Kendisi söylüyor, benim servetim bileşik getiri sayesinde bu kadar katlandı ve büyüdü diye. Daha doğrusu şöyle söylüyor. Evet, ben fırsatları keşfedebildim ama benim servetim bileşik getiri sayesinde bu kadar katlandı ve devasa oldu diyor. Ben bu yöntemi uyguladım diyor. Hatta piyasalarda kazanmak için IQ'nuzun 170 olmasına gerek yok diyor kendisi. Belki de IQ'm 170 olsaydı bu kadar basit düşünemeyip bu serveti elde edemeyecektim diyor. Biz de hala fiyatlarla, maliyetlerle, onunla bununla uğraşıyoruz. Neyse, geçelim diğer maddeye. Aslında birazcık bahsettim bu maddeden. Basit düşünmek ve basit olmak. Bazen en basit şeyler en iyi sonuçları verir arkadaşlar. Biraz önce pizzadan örnek verdik. Yine pizzadan örnek verelim. Bazen evde bir pizza yapmak istersiniz. Bir sürü malzeme kullanırsınız ama pizza hoşunuza gitmez. Bazen de sadece işte hamurun üstüne salçayı sürersiniz. Üstüne peyniri, sucuğu koyarsınız. Verirsiniz fırına, harika bir pizza olur. Yani çok basitçe yaptığınız pizzayı büyük muhtemel çok daha fazla beğenirsiniz. Yatırımda da karmaşıklığa gerek yoktur. Basit düşünmek gerek. Karmaşıklığı aşmak gerek. Yani stratejinizi basit tutmak, karmaşıklıktan kaçınmak sizin için çok daha etkili bir yol olabilir. Bunu unutmayın. Bir önceki maddede Einstein'dan örnek verdik. Yine Einstein'la devam edelim. Sözün güzelliğine bakın. Her şeyin en basit olanı en doğru olanıdır diyor. Buradan devam edersek hiçbir şey yapmamak ya da hiçbir şey yapmadan beklemek. Yine bazen hiçbir şey yapmadan beklemek bizi birçok hatadan kurtarabilir, birçok zarardan kurtarabilir. Hemen bir tatilden örnek verelim. Zaman zaman hepimiz tatile gidiyoruz. Düşünsenize plajda uzanmışsınız güneşin altına, sahil kenarındasınız. Telefonunuzu da kapatmışsınız. Arayan yok, soran yok, Instagram yok, Facebook yok, YouTube yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ve hiçbir şey düşünmeden öylece uzanıyorsunuz. Bu mental sağlığınız için çok fazlasıyla iyi değil mi? Bence çok iyi. Hatta çok harika diyebilirim. Yatırımda da bazen piyasalara dokunmamak çok daha iyi sonuçlar doğurabilir. Durumu çok daha iyi hale getirebilir. Bunu neden söyledim? Çoğunuz bana mesaj atıyorsunuz, görüyorum. Evet, yatırımcı gibi düşünenlerin yanında yatırımcı gibi düşünmeyen arkadaşlarımız da çok maalesef. Herkesin içinde bir hisse senedi alıp satma dürtüsü var. Sürekli pozisyon değiştirme dürtüsü var. Hep böyle bir meyil hissediyorum. Aslında böyle yapacağınıza siz disiplinli bir şekilde almaya devam etseniz piyasa zaten tekrar yönünü bulacaktır. İlk maddede söylediğim gibi. O kadar strese girmenize, o kadar zarara girmenize, kendinizi yormanıza gerek yok. Bazen hiçbir şey yapmamak, beklemek size çok büyük kazançlar kazandırabiliyor arkadaşlar. Burada da hemen değerli bir sözle devam edeceğim.
Sözü kimin söylediğini hatırlayamıyorum, unuttum şu anda. Çok iyi işler yapan bir şirket bulduysanız asla satmamalısınız. Geçelim yeni maddemize. Polyanacılık oynamak. Her şey her zaman çok güzel olacak diye bir mantık yok. Bazı zamanlar işler ters gidebilir, beklenmedik bir şekilde kötü olabilir. Bu yüzden yatırım yaparken yatırıma başlamadan önce her şeyin toz pembe olmadığını kabul etmek gerekir. Yani yatırımcıların aşırı iyimserlikten kaçınması gerekir. Her zaman en iyi sonuçları beklemek, her zaman en iyiyi istemek çok gerçekçi bir yaklaşım değildir. Piyasalar düştüğünde bile fırsatlar vardır aslında. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama önemli olan bu düşüşlere soğukkanlı yaklaşmayı bilmektir. Burada da Howard Marks'ın bir sözü hemen aklıma geldi. Riskin olduğu yerde çok büyük ödüller de vardır. Ancak riskleri çok iyi anlamalısınız. Sanırım geldik 10. maddeye. 10. madde psikoloji ve kendimizle alakalı. Kendimizi dürüstçe tanıyabilmek. Her yatırımcı kendi risk toleranslarını ve hedeflerini çok iyi bir şekilde tanımalıdır. Kendilerini tanıdıkları zaman hangi yatırım türünün veya hangi stratejilerinin kendilerine uygun olduğunu çok daha iyi anlayacaklardır. Ama bu tanımanın gerçekten dürüstçe kabullenici olması gerekir. Mesela günümüzde çok popüler olan bir şey sosyal medya diyelim. Sosyal medyaya bağımlı olduğunuzu düşünün ve kendinizde detoks yapmaya çalıştığınızı düşünün. Bunu yapmaya çalışırken başaramıyorsanız, sürekli eliniz telefona gidiyorsa, sürekli aklınızda bunlar dolaşıyorsa, işte Instagram, YouTube bilmem ne dolaşıyorsa, uçuşuyorsa sizin sabırlı bir yatırımcı olma şansınız bence çok az. Yine burada hemen Charlie Munger'in bir sözünü söylemek istiyorum. Kendinizi çok iyi tanıyın ve buna göre yatırım yapın. Geçelim son maddeye. Yatırım ve sabır. Yatırım işi sabır işidir arkadaşlar. Yatırım öyle 2 günde, 3 günde, 1 ayda, 3 ayda, 5 ayda, 1 yılda, 2 yılda olacak bir iş değildir. Bunu artık herkesin anlaması gerekir. 30-40 bin lira parasının 300-500 bin lira olacağını zannedip borsaya girenler yatırımcı değildir. Onlar işte bildiğiniz kumar oynayanlardır. Bu parayı kaybedince de borsaya kumar diyenlerdir. Bunu çok net olarak söyleyebilirim. Hemen yine güncel bir örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz artık emeklilik yaşı 62 veya 65, tam hatırlamıyorum. Çalışma süresi de 25 yıl. 25 yıl çalışıp 62 yaşına kadar beklemeye göze alan insanların 10 yıl 15 yıl sabrının olmamaları bana çok garip geliyor. 10 yıl 15 yıl param biriktirilir demeleri bana çok garip geliyor. 25 yıl çalışıp 62 yaşını beklemeyi göze almış insanların bu sabrı göstermemeleri bana iyice garip geliyor. Ya da bir bahçeye fidan dikiyorsunuz, bir ağaç dikiyorsunuz, ağaç fidanı dikiyorsunuz. Yıllarca bunu suluyorsunuz, büyütüyorsunuz. Belki 3 yıl, belki 5 yıl sonra daha yeni yeni meyve vermeye başlıyor ve bundan mutlu oluyorsunuz. Bu sabrı gösteriyorsunuz. Kendiniz için bu sabrı niye göstermiyorsunuz? Az veya çok. Niye kendinize bu iyiliği yapmıyorsunuz? Bu zamanı, bu sabrı neden göstermiyorsunuz? O diktiğiniz fidana siz ne kadar fazla su verirseniz verin, onun bir büyüme evresi var değil mi? Siz çok su veriyorsunuz diye daha hızlı büyümeyecek. Belki de kuruyacak. Bunu neden anlamak istemiyorsunuz? Yine Buffett'ın çok güzel bir sözü aklıma geldi şu anda. Borsa sabırsızların sabırlılara para aktardığı bir platformdur diyor. Bir de şu sözü var, hemen o da aklıma geliyor. Borsada zaman paradan daha önemlidir de diyor. Ne kadar da güzel sözler, öyle değil mi? Bugün sizlerle bana göre para kaybetmenize engel olabilecek ve yine bana göre yatırım için Mutlaka bilmeniz gereken maddeleri tek tek sayarak, açıklamalarıyla birlikte örnekler vererek elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ve sizlere şimdi sormak istiyorum. Sizce bu maddelerin hangisi yanlış? Ya da size uymayan içlerinde maddeler var mı? Ya da hepsi doğru mu? Ya da sizin ekleyebileceğiniz şeyler var mı? Lütfen bunları yorumlarınızda belirtin. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.